Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün denemediğim iki tane çikolata, yok bir tane çikolata deneyeceğim. Gofrik. Sütlü şöyle gofrik. E, içinde fıstık parçalı, fıstık ezmeli sütlü. Süt, sütlü zaten sevdiğim için bu yüzden hani direkt aldım. Gofrik adı da. Ve bir tane Lupo. Lupo'nun tadını çok seviyorum bu arada. Şurada bu arada buharda ısıtılmış yazıyor. Buharda pişmiş yazıyor. Evet öyle yani bence. İlk şu, e, şu Lupo'yu deneyeceğim. Lupo'yu daha önce e, yapmıştım, yemiştim. Ya bu yeni değil. Nasıl açılıyor? Makas. Makas yok mu? Makasım yok. Hemen şunu açayım ben bir şekilde göstereceğim. Arkadaşlar bir şekilde açmayı becerdim. Paketin garibanım. Böyle ortada bir tane yıldız var. O burada da var. Ama birazcık görünmüyor bunu. E tabii nasıl yapacaklar yani. Değil mi? Yıldızın, yıldız yapmaları bile yani değişik güzel olmuş yani. Bir renk katmış. Ama minnacık ya. Keşke daha büyüklerini çıkarsalardı. Ben bayılıyorum çünkü buna. Zaten şöyle bir şey var. Yani sufleyi biliyorsanız, tadını da seviyorsanız bunu da seversiniz. Çünkü bunun içinde de sufle gibi bir şey var. Çünkü öyle diyorlar. Ama tadı çok güzel. Gofreye çok merak ediyorum. Acaba nasıl bir var? Hemen bunu da açıyorum. Arkadaşlar şimdi açtım. Şöyle çıkartacağım. Ah. Açtım düzgün bir şekilde. İlk gofret deniyordum. Bakın. Biraz kokusu var. Güzelmiş o. Ben şaşırdım. Böyle bir şey beklemiyordum. Tadı güzel. Ama ne bileyim şeyini beğenemedim. Anlamadım. Ben tadı çok güzel yaptım yani güzel. Goblin. Ama bilmiyorum yani. Ben fındık sevenler için güzel. Ama şeyin tadı fıstık ezmesi ağır olmuş bence. Bence ağır olmuş yani. Yani Lupo mu daha güzel diye sorarsanız ya bana göre Lupo daha güzel. Ben Lupo'yu daha çok seviyorum. Ama bu da yani gof, bir gofret üzere güzel. Bunu da sevdim yani sevmedim değil. Neyse abone olup like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere.